Evet arkadaşlar, işte karşınızda gerçek, doğal, katkısız, saf, yalansız dolansız bir sucuk. Bugünkü konumuz da bu olsun. Kıymasını kıyıyoruz ve dolduruyoruz. Hepsi bu kadar. Şaka şaka. Yeni başlıyoruz. Arkadaşlar size bugün bu güzel sucuğun yapılışını ve gerekli olan malzemeleri anlatacağım. Hazır olun.
Gözünü seyret, tekrarı yok bunun. İşimiz muhabbet, efkarı yok bunun. Arada bir dilimiz sürçer ise affola, tutmasını biliriz de kemiği yok bunun.
İşte karşınızda gerçek sucuk yapımı. Önce malzemeleri tanıyoruz arkadaşlar. Hazır olun. Ne çok yağlı ne çok yağsız. İşte karşınızda randımanlı güzel bir dana. Bugünkü sucuk için gerekli olan başrol aktörümüz bu arkadaş. Bütün işlem bu arkadaş üzerinde olacak. Görüyorsunuz çok güzel bir sarımsak. Diş sarımsak arkadaşlar, unutmayın, bir yere yazın. Granül kesinlikle kabul etmiyorum. Tuzumuz ölçüsünü biraz sonra açıklayacağım. Tuzdan sonra sucuk baharatımız. Bunları yazdınız mı? Arkadaşlar eğer yazdıysanız sıradaki işleme geçebiliriz. Bu görmüş olduğunuz güzel danayı kolunu, butunu, gerdanını, boşluğunu bedeninden ayıracağız arkadaşlar. Daha sonra bu ayırdığımız parçaları düzgün bir şekilde kemiksiz hale getireceğiz. Kemiksiz hale getirdiğimiz parçaları ise doğrayacağız. Tabii ki bunları yapmadan önce ne gerekiyor? Bunları düzgün bir şekilde yapabilecek uzman arkadaşlar gerekiyor arkadaşlar. İşte karşınızda uzman arkadaş. İşini ne kadar da ciddiyetle yapıyor görüyorsunuz. Görüyorsunuz ki gerdanı güzel bir şekilde temizliyor. Daha sonra boşluğu, zarını güzel bir şekilde alıyor. Sinirleri ince ince temizliyor arkadaşlar. Bu arkadaşa teşekkür ederiz. Uzman arkadaş. Şimdi sırada ölçülerimiz var. bir kilo tuz elli kilo sucuk için gayet ideal. iki buçuk kilo sucuk baharatı. Buna da dikkat ediyoruz. Evet, iki buçuk kilo görüyorsunuz arkadaşlar. Ölçüleri ayarlarken kesinlikle yukarı doğru ayarlamayın. Aşağı doğru ayarlayın. Az olsun ama fazla olmasın. Çünkü her şeyin çoğu zarar, azı karar arkadaşlar. İşte bu da gerekli olan malzemelerden bir tanesi diş sarımsak. Burada da granül olmamasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Daha önce de bunu söylemiştim. Bir daha da söylemeyeceğim. Evet arkadaşlar, bunun da ölçü olarak şöyle söyleyeceğim. bir kilo da kullanın, yarım kilo da kullanın. Hiç fark etmez ama fazla kullanmayın. Çünkü bu arkadaş çok iddialı bir arkadaş. Sonradan demedi demeyin.
Evet, şimdi sırada ne var? Tabii ki bu güzel sucuk baharatıyla tuzun bir araya geliş anı arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar da güzel dökülüyor değil mi? Evet, bence de öyle. Ama ne olacak? Böyle kalacak mı? Tabii ki kalmayacak. Biraz sonra izleyeceğiniz üzere uzman el bu güzel karışımı iyice birbiriyle karıştıracak. Evet, görüyorsunuz karşınızda uzman eller. Görüyorsunuz ne kadar da güzel bir şekilde yoğuruyor. Tuz ve baharat birbiriyle iyice özdeşleşiyor arkadaşlar.
İfade edemem şu an halimi.
Evet. Bu karışım olayı da bittikten sonra sıradaki işleme geçebiliriz. Ama öncesinde bir malzemeden daha bahsedeceğim. İşte bu acı biberimiz arkadaşlar. Bu acı biberin olayı da şöyle. Bunu en son anlatacağım. Çünkü bu olaya sonradan dahil olacak. Şimdi sırada bu güzel baharatla etin buluşması arkadaşlar. Et de baharat değmeyen yer kalmayacak. Ona göre. Bakın görüyorsunuz ne kadar da güzel karıştırıyor. Evet, aynı bu şekilde etin her tarafına baharat değecek arkadaşlar. Tuz ve baharat etle bir araya gelecek. Bunu iyice dikkat edin. Evet, görüyorsunuz ne kadar da güzel yapıyor. Arkadaşlar elli kilo sucuk yapacaksanız otuz kilo et, yirmi kilo yağ gayet ideal bir orandır. Altını üstünü siz ayarlarsınız. O kadarını da bana bırakmayın. Şimdi sırada bu güzel karışımın kıyılma işlemi arkadaşlar. Bunu iki aşamada yapacağız. Birinciyi kıyacağız. Yoğuracağız, yoğuracağız, yoğuracağız. Ondan sonra istediğiniz kadarına acı atacaksınız. Acılı ve acısız olarak yapmak için. Ondan sonra ikinciyi çekeceğiz. İşte görüyorsunuz ikinciyi çekiyoruz. Bir kısmı acılı oldu, bir kısmı acısız oldu. Daha sonra yaptıktan sonra bu işlemi işte görüyorsunuz sucuk harcı artık hazır. Bu sucuk harcı bir gün soğuk havada bekleyecek. Ertesi gün doluma geçecek. Şimdi sırada dolum işlemi var arkadaşlar. Başladık, görüyorsunuz. Uzman eller iş başında. Güzel bir şekilde ıslattıkları bağırsağı sucuk harcını dolduruyorlar. Daha sonra bağlama işlemi. Bağlama işlemi de çok önemli arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Bağlarken birbirine fazla temas etmeyecek. İşte görüyorsunuz. Aşama aşama, basamak basamak merdiven gibi uzman eller işlemişler. Birbirine fazla temas etmiyor. Arkadaşlar artık yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Bu sucuğu bu şekilde güzel olmasını istiyorsanız yapmış olduğunuz sucuğu serin bir yerde, güneş görmeyen bir yerde üç dört gün doğal bir şekilde kurutuyorsunuz. Kesinlikle fırınlama ve Işıl işlem yapmıyorsunuz. Çünkü sucuğumuz doğal, saf, katkısız bir sucuktur. Yalansız, dolansız bir sucuktur. O yüzden kesinlikle fırınlama yapmıyoruz. Işıl işlem yapmıyoruz. Doğal bir yerde kurutuyoruz. Piştikten sonra, geldikten sonra arkadaşlar bunu soymak istiyorsanız ılık suyla zarını biraz ıslatın. O zaman zarın ne kadar kolay soyulduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Hepinize afiyet olsun. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.